Dudakları patladı ya. Uçuk mu oldu acaba? Evet, uçuk oldu.
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Ben hile yapmam asla. Ee, bugün sizlerle konuşa konuşa güzelce pet takasları falan filan falan filan yapacağım işte. Arkadaşlar, bakın kreatör olmama yardımcı olun. Beni üzüyor mu? İzliyorsunuz ya beni. Şaka şaka. Şakaydı arkadaşlar. Bir şey yok. Yok bir şey, bugün sizlerle pet takası yapacağız. Evet arkadaşlar. Ya benim saçım boyası gene mi gitti ya? Durun bir dakika. Modaya girelim. Arkadaşlar sıfır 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 kreatör demektir. Bana tüm evleri bedava veya tüm şeyleri bedavaya vermeme yardımcı olun.
Ay.
Ya Elen, ekran niye öyle geçiriyorsun? Biz videoyu durdurabiliyoruz.
Bana ne?
Arkadaşlar merhaba, ben geri geldim. Şu P K X D videosuyla bunun ne alakası var diyeceksiniz ama e, devamını çekmedim. Başka P K X D videolarına çekeceğim arkadaşlar ama ben kreatör yapın.
Lütfen beni yapın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kreatör yapın bizi ya. Arkadaşlar bize tüm zırhları, tüm evleri, her şeyi ve be, ve be ve benzeri vesaire falan filan vermek için, bedavaya vermek için ne olursunuz bizi kreatör yapın. Video başladığından beri sizlere bunu anlatıyorum niyeyse. Bu videonun da bizi kreatör yapın olsun. Bay bay.